Merhaba arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz cihaz aslında bizim evimizdeki elektronik aletlerin kurtarıcısı diyebilirim. Buzdolabının, çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin, bilgisayarın, her şeyin, ne kadar elektronik alet varsa işte bu çok önemli. Neden? Birdenbire elektrikler gidip geliyor böyle. Ondan sonra voltaj düşüyor. Buzdolapları bozuluyor. Ondan sonra çamaşır makinesi birden çalışırken elektrikler böyle tık tık gidip geldiği zaman beyni karışıyor. Böyle başlarına bir sürü şey geliyor ve bunları almak çok maliyetli. O yüzden böyle bir priz aldık. Bu prizi arkadaşlar fişe takıyoruz. Biz ikilisini aldık. Hem buzdolabımı hem derin dondurucumu aynı yere yapacağız. Elektrikler böyle gidip geldiği zaman ne yapıyor? Bu koruyor arkadaşlar. Diyelim ki yüksek akım geldi ve yüksek akım geldiği zaman normalde ne oluyor? Her şeyin beyni bozuluyor değil mi? Makinelerimizin ya da buzdolabı tık diye gidiyor. İşte bu onu engelliyor. Şimdi açacağım ve göstereceğim size. Şimdi açıyorum. Nerelerde bulabiliriz derseniz eğer, böyle Koçtaşlar, Tekzenler, böyle her şeyi satan yerler var ya, işte oralarda çok rahatlıkla bunları bulabilirsiniz. Şöyle. Bunların birlisi, ikilisi, üçlüsü var arkadaşlar. Şöyle kapağı var. Bunu çıkartıyorum. Bunu şimdi direkt prize koyacağız. Üzerine de hem dondurucumun fişini hem de buzdolabımın fişini takacağım. Böylelikle elektrikler gidip gelse de işte voltaj düştü, voltaj yükseldi. Hiçbir sorun yaşamayacağım. Benim elektronik aletlerim güvende olacak. Normalde böyle ikili priz kullanıyorduk biz. Ama çok fazla elektrikler gidip geliyor. Ne yapıyorum şimdi bunu? Çıkartıyorum buradan. Bismillah. Evet. Şimdi bunu takıyorum. Dondurucumun fişi. Buzdolabımın fişi. Evet, şimdi çalışmaya başladı. Artık beyaz eşyalarım, elektronik aletlerim güvende. Yukarıda bir sigortası var. Böyle gördüğünüz gibi kırmızı bir düğme. Akım geldi gitti, elektrikler gitti geldi, bir şey oldu. Bu yukarı çıkıyor, kalkıyor. Siz buna basıyorsunuz, tekrar çalışmaya devam ediyor. Yani elektrik gidip geldi, her şey bunun içinde kendisi çözülüyor. Elektronik aletlerimize zarar gelmiyor.